Kara para nedir? Nasıl aklanır? Bu videonun amacı suç dünyasına girmek falan değil. Sadece para dünyasındaki bazı ilginç detayları daha iyi anlamak. Videoyu izlersen başıma bir iş gelir mi diye düşünüyorsanız şöyle izah edeyim. Videoyu yapan ben Deniz'de dahil olmak üzere. Bu videoyu izleyen her 5 kişiden 6'sı ay sonunu zor getiren insanlar olduğumuzda, dolayısıyla kazandığımız paralar sütten daha beyaz. O yüzden bizim endişelenmemize yani biz masan değil, olsa olsa Fakfuk Fon'un radarına gireriz arkadaşlar.
Hiç gerek yok.
Yok küfretmedim. Fakfuk Fon, fakir fukara fonunun kısaltmasıdır. Neyse işte bu konuyu da yine 5 yaşındaki bir çocuğun bile anlayabileceği biçimde anlatacağım. Ve video sonunda olaya tamamen hakim olacaksınız. Hazırsanız başlıyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zile yapıştırarak tüm bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Öncelikle kara para nedir sorusuna cevap vererek başlayalım. Kara para genellikle yasa dışı yollarla elde edilen, hareketleri kayıtlı olmayan ve vergisi de tabii ki ödenmemiş olan paradır. Hemen basitleştireyim. Elimde bir adet yasa dışı mal ya da hizmet var diyelim. Bunu sana satıyorum. Sen de bana bunun karşılığında 200 lira veriyorsun. Bu ödeme karşılığında haliyle sana fatura kesmiyorum, kesemiyorum. Ne oldu? Bu para kayıt dışı oldu ve karardı. Haliyle vergisi de ödenmeyecek. Tabii arkadaşlar 200 lirayı aklamanıza gerek yok. Fakat bu rakam örneğin 1 milyon dolarsa bunu o kadar da kolay biçimde muhafaza edemez ve kullanamazsınız. Mesela bu kadar yüklü miktarda bir kayıt dışı para banka hesabına yatırılamaz. Çünkü bunu yaptığınızda Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun yani MASA'nın radarına girersiniz. Bu paranın kayıt altına alınması ve yasal bir ticaretin sonucunda elde edilmiş gibi gösterilmesi gerekiyor. Bunu yapmazsanız, verginizi ödemezsiniz. Başınız çok büyük belaya girer. Belki rakip organize suç örgütleri sizi affeder ama devlet asla affetmez. Amerika'da yasa dışı faaliyetleri üzerinden çok büyük bir servet kazanan mafya babası Al Capone, 1931 yılında yasa dışı gelirini resmi kayıtlara geçirmediği ve bu geliri vergilendirmediği için tutuklanmıştır. Evet arkadaşlar, ünlü mafya babası cinayet, gasp, işkence, yasa dışı ürün satma gibi faaliyetlerinden değil de vergi kaçırdığı için hapsi boylamıştır. O zaman ne yapıyoruz? Vergimizi paşa paşa ödüyoruz. Yani biz zaten işte maaşlı çalışanlar olarak kaynaktan kesinti, dolaylı vergilerle ülkemizdeki büyük holdinglerden daha çok vergi ödüyoruz elhamdülillah. Peki böyle büyük miktarda kara para sahibi bunu nasıl finansal sisteme sokarak vergilendirebilir ya da sistemi atlatabilir? Bunu yapmanın da bir yöntemi var ama önce parayı muhafaza etmenin bir yolunu bulmak gerekiyor. Bunun için de en uygun arkadaşlar kıyı bankacılığı off shore hesaplarıdır. Man Adası ya da Malta gibi ada ülkelerindeki bankalar parayı nasıl kazandığınızla ilgilenmez ve hesapların sahipleriyle bakiyeleri hakkında asla hiçbir ülke, kurum veya şahsa bilgi vermez. Ağızları sımsıkıdır. Bu kıyı bankaları arkadaşlar dünya kara parasının rezervi konumunda ve istense gelişmiş ülkeler tarafından bunu yapmaları engellenebileceği halde adeta bilerek üstlerine gidilmiyor. Özetle dünya elitleri kara paraları için burada sistem dışı açık bir kapı bırakmış. İşte yüksek miktardaki kara para bakiyenizi bu bankalara yatırabilirsiniz.
Böylelikle böyle balya balya kara parayı evinizde saklamak yerine veya Pablo Escobar gibi toprağa gömmek yerine daha güvenli bir yerde saklayabilirsiniz. Buraya kadar iyi, işte parayı da muhafaza ettik ama hesapta böyle yatan paranın bize bir artısı yok. Bunu harcayabilmek için yine de aklamak zorundasınız. En azından artık para garantide olduğu için acele etmenize gerek kalmıyor. Şimdi yavaş yavaş aklama yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, aklamanın en yaygın yöntemlerinden bir tanesi smurfing, yani şirinler yöntemi. Evet arkadaşlar, MASAK'ın radarına hesabınıza 20 bin doların üzerinde para girdiği an ve bu paranın nereden geldiğini bildirmediğinizde giriyorsunuz. Ve sizi bir güzel takip almaya başlıyor sağlı sollu böyle. İşte bu şirinler smurfing yöntemiyle paranızı 20 bin doların altındaki parçalara bölerek farklı kişilerin banka hesaplarına gönderebilir ve onlara da küçük bir komisyon ödeyerek parayı onlardan alabilirsiniz. Gazeteciler ortaya çıkardılar. Bunu yapabilmek için Türkiye'de de pek çok Telegram hesabı açılmış. Burada işte şu şu bankalardan hesap sahibi gerekiyor diye ilan açıyorlar. İştirakçılar da hesap numaralarını veriyorlar. Buralara para yatıyor ve daha sonra bu parayı ya gönderiyorlar ya elden veriyorlar falan. Böyle bir sistem Türkiye'de de epey yaygın. İşte Telegram'da da bununla ilgili pek çok grup var. Şimdi bu hesap sahibi arkadaşlar şirinler oluyor. Eğer 100 bin dolarınız varsa 6 hesap bularak bu işi yapabilirsiniz. Fakat elinizdeki 1 milyon, 10 milyon ya da 100 milyon gibi bir paraysa bu kadar parayı bölecek hesabı bulmak ve bu işi düzgün biçimde yönetmek neredeyse imkansız hale geliyor. Evet, diyelim çok paramız var, böyle şirinlerle falan uğraşamayacağız. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Paravan şirketler, çamaşırhaneler. Çok büyük miktardaki parayı aklamak için paravan şirketlere yani çamaşırhanelere ihtiyacınız olacak. Bunlar hayali ya da gerçek kozmetik şirketleri, kırtasiyeler, restoranlar, oteller, eğlence mekanları ya da bunlara benzeyen şirketler olabilir. Çoğu da hayalidir, yani kağıt üzerindedir. Ödenen kara paranın dikkat çekmemesi için bu paravan şirketlerde yüksek hacimli para trafiği olması önem arz ediyor. Yani arkadaşlar bu işi bakkal Rıza amcayla yapmak mümkün değil. Paravan şirketin var olmayan ya da var olan ama normalde bedeli çok daha düşük olan mal ya da hizmetlerini yine çoklu biçimde ve yüksek bedeller ödeyerek satın almış gibi gösterebilirsiniz. Böylelikle şirketin elde ettiği kar kayıt altında olur, vergilendirilir ve bunun kullanılmasında, harcanmasında herhangi bir sorun olmaz. Paravan şirketleri bizzat siz kurabilir veya önünde ya da sonunda yakalanacağını akıl edemeyen açgözlü cahillere kurdurabilirsiniz. İkincisi elbette çok daha mantıklı. Onlar yakayı ele verene kadar size para taşımaya devam ederler. Yakalandıklarında da başka gerizekalılar bulursunuz. Ne de olsa çok var. Bunların dışında arkadaşlar para aklamak için çok farklı yöntemler var. Bunlar başlıcalarıdır. Neler var? İşte otofinans, döviz büroları, alternatif havale, kripto para, işte kumar işletmeciliği gibi yöntemler kullanarak da parayı aklayabilmek gayet mümkün. Evet, bu kadarını bilmek hepimiz için yeterli sanırım. Tebrikler, kumar, uyuşturucu, fuhuş, rüşvet ya da bunlar gibi yasa dışı faaliyetlerle elde ettiğiniz gelirinizi ananızın ak sütü gibi akladınız. Fakat şunu unutmayın arkadaşlar, önünde ya da sonunda foyanız ortaya çıkıyor. Ya işgüzar bir devlet memurunun dikkatini çekiyorsunuz, ya namuslu bir bankacı kaşınmaya başlıyor, ya çevrenizden biri sizi kıskanıyor, ya da iş yaptıklarınızdan biri kuyruğunu kaptırıp ötmeye başlıyor.
Bu olduğunda da adaletin topuzu başınızda sallanmaya başlıyor ve nihayetinde de hapsi boyluyorsunuz. Peki bu işten yakalanan ne kadar ceza alıyor? Kara para aklamaya ilişkin verilecek cezalar 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama başlıklı 282. maddesinde düzenleniyor. Buna göre kara para aklamanın cezası 2 yıl ila 7 yıl arasında hapis cezasıyla değişiyor. Elbette arkadaşlar bankalardaki tüm paralarınıza ve mal varlıklarınıza da el konuluyor. Hapis cezası gayet düşük bir ceza. 2000 yılında dönemin MASAK Başkanı Nejat Coşkun, kara para aklama suçundan verilen cezaların çok düşük olduğunu söylemişti. Ama parayı kop ederim, sonra 2 ila 7 yıl arasında yatar çıkarım. Sonra sakladığım paraları böyle çıkarıp yaşamaya devam ederim diye mi düşünüyorsunuz? Yanılıyorsunuz. Devlet ibret-i alem olsun diye sizi kara para aklamaya ek olarak organize suç örgütü üyeliği ve diğer böyle birkaç konuda da suçlayıp en az 2-3 kat ceza almanızı sağlayacaktır. Özetle ortalama böyle 20 yıl gibi bir hapis cezasını göze alın. Ek olarak hapisten çıktıktan sonra da radarda olacağınız için öyle gömdüğünüz paraları falan çıkarıp kullanamayacaksınız. Zaten dövize çevirip saklamadıysanız muhtemelen yüksek enflasyondan dolayı çöp olacaklar. Eğer işte hapisten çıktıktan sonra bu noktadan sonra vasıflıysanız ve şanslıysanız hepimiz gibi bir iş bulup asgari ya da ortalama bir maaş geliriyle idare edeceksiniz. Yani arkadaşlar içinizde büyük hayallere kapılan varsa şunu belirteyim, dönüp dolaşıp geleceğiniz nokta yine <laughs> burası. O yüzden hiç yasa dışı işlere kalkışmayın. Şimdiden alışın ve bu hayatı benimseyin. Evet yani bizimki de böyle güllük gülistanlık bir hayat değil ama hırsız, yan kesici ve gaspçıların bulunduğu 30 kişilik idrar kokan bir koğuşta yaşamaktan çok daha iyi. Şu an bazıları bu durumda mesela. Sürekli bahsettikleri %100 enerjiyi koğuş arkadaşlarında bulduklarına eminim. <laughs> Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zile dokunarak tüm bildirimleri şak diye açmayı ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın, temiz kalın.